Merhaba arkadaşlar, bir Dolphin Games videosuyla karşınızdayız. Bugün e, Surgeon Simulator oynuyorum. Yanımda Emre var. Şeyden işte e, ney? S Gamers.
S Gamers ya.
E, facecam çekiyorum. Ya şu an bir şey tuttum. Bob'un bir şeyini tut. İnşallah düşündüğüm şey değildir. Ha tamam şimdi.
Abi orada çivi var yalnız.
Biliyorum, o çiviyi yırtabiliyorsun.
Çiviyi yırtabiliyorsun.
Ay çiviyi yırtamıyorsun işte. Şimdi bezi yırtıyorsun. Bez değil, ameliyat şey şey.
Abi o çivi ne?
O Bob'un neresine girmiş?
Oh! Oh!
İş götüne girmemiş.
Neyse ben de eski bilgisayarımla Balıkesir'de yeni bir video çekelim. İnşallah sesler çıkarmaz. SimCity videosu çekeceğim ben.
Eski bilgisayarımda yeni bir çeken balık.
Evet çok mantıklı.
Çok şık bir pompa. Haydi bismillah.
<laughs> Ben oyunu oynayamıyorum.
Ne yapıyorum lan?
Abi ne yapıyorsun? Yok.
Bob, please. Ee,
Oh.
hayır, gitme. God damn it you motherfucker, shut the fuck up. Ya oğlum biri sussa çok iyi olacak ya. Onu konuşmak
Ben, ben olsam şişeyi de bence işlemez şişe.
Ne plastik şişe.
Hay şişe de gitti. Şişe sarkı sarkı.
Yalnız kemiğini kesiyorum. Kemiğe şöyle damarım var. <laughs>
Hayır damarlar nerede? No damar.
Oğlum kemiğin içinde damar olmaz ki. Niye kanıyor şu an?
Abi bu kadar ses mi açılır lan?
Oğlum. Çok, bence de yani. Adam bin M H Z'lik hoparlör almış.
Ne ne ay? Bilgisayar, bilgisayar ses sistemini kullanıyorum Allah Allah. Kulaklığımı yanıma alma. Aa mikrofonum yok ki benim. Senin mikrofonunu kullanabilir miyim?
Bunlar poşette.
Aa.
Öyle. Ah siktir.
Öyle. Özel.
Ödem. Ödem oğlum. Adamın akciğerlerine testere sokuyorum. Küçük testere. <laughs> Küçük.
Girdi sana. Oğlum lan şunu. Oha acayip kan kaybediyor saklanacağız.
Ay. Of.
Bak bu ne?
It was doing so bad.
Masum biri üzüldü. Masum üzüntüden intihar etti.
İntihar etti. Ay bismillah.
Abi böyle kulakla kafa girsin.
Oğlum tabi <laughs> böyle kulaklığa kafan girdi. Emre senin kafan her şeye giriyorsa yani. Ayıp biraz ya.
Benim kulaklığım ne güzel ya. Hiç görüntüyü bozmuyor. Şurada küçücük kadar bir tane mikrofon var.
Şey mikrofonu. Spiker mikrofonu benim mübarek. What the? Eee laga girdi.
Lan.
Ha. Biraz önce şey bug'a girmişti. İşte o alet. Tövbe estağfurullah. Çift seyircilerimiz. Emre ne sokmaya çalışıyorsun?
Oldu. Sanki biliyor musun? Sen bunu Gold'dan mı aldın bilgisayar?
Gold. Reklam verme gittim.
<laughs>
Çok sessiz oldu.
Duymadım ben gerçekten. Oğlum bu solda olur mu ya? Ha benim de duymadım. Benim sol sağ. Lan sağ sağa sol dedim ya. Lan ne oluyor bana ya? Oha! Gözüme giriyor.
Abi ne yapayım, senin boyun küçük. Oha ne alakası var ya? Bu varsa yaptım. Ben niye böyle çöktüm, döndüm, boklar yaptım. Böyle Emre'nin ee, ihtiyar işlemeli mousepad'i. Sokak, sokakta gördüğü ihtiyarlardan almış.
Lan de geç onda.
Çok güzel mousepad. <laughs>
Harbiden lan ilk gördüğümde öyle sanmıştım bak.
Aynen lan, ben böyle hani e, babaannelerimiz, anneannelerimiz işlemeler yapıyor ya böyle. Ben de onu mousepad olarak ah! Fantazi net yaptım. <laughs> Ya hayır abi.
Abi böyle mikrofona.
Ulan Emre ne kadar fazlasın. Soğuk menemen ne kadar şey yapmış oldum. Emre'yi çekiyoruz. on üç dakika var daha. on üç dakika sonra videoyu bitirem.
Dur bakayım görüyor musun sen beni?
Bilgisayarda şey yapalım.
Dayı dayı dayı. Ben vallahi görüyor. Görüyor mu lan? Görmüyor. Aa, yanıt vermiyor.
Çünkü benim mikrofon sadece bana özel, tamam mı?
Ha, anlıyorum, anlıyorum.
Kemiklere çok güzel. Hiç bunu söyleyen oldu mu bilmiyorum ama. <laughs> Tabii herkes söylemiştir yani. Herkes bavulun içini açıp kemiklerine bakıyor. Ben niye hakikaten geçiyorum?
Oğlum senin mikrofonu görmüyor lan bu.
Bir şey diyeceğim.
Bir kalmış. Daha şöyle bir şey ekliyoruz. C T L A B Okey. <laughs> Bilgisayarını kilitledim.
Baba istiyor.
Emre'nin bilgisayarına kilitledim. O kilit mal, mal, mal. Arkadaşlar bu devirde, yani bu devirde pek de büyük gibi yani göstermiyorum tabii ama gerçekten şu son yıllarda şapşal aşık lafı oldu. Nasıl bir il, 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 konuşamadım. İltifattır lan. Şapşal. Biraz atarlı gibi oldu. Ay aşık şapşalı. Adamın yalnız akciğerlerini deşiyorum. Bob topuklarını sıkayım daha iyi. Bu nasıl bir eziyet?
Ama ben de mikrofonsuz çekerim lan videomu.
Çek. Ege öyle çekiyor. Family'nin eski üyesi. Allahu Ekber! Akciğerleri de delindi.
Akciğerleri Minecraft'taki sponge'lara benziyor.
Lan dönme lan dönme! Çöktü mü? Dikkat et.
Oha! Oha! Matkap delirdi.
<laughs> Oğlum adam backflip atıyor, backflip. Hadi.
Bendikam inşallah bir gün açılacak.
Hadi Bob'un akciğeri.
Bu arada ben videoların arkasına artık müzik koyacağım.
Ne koyacağım? Müzik mi?
Müzik.
Müzik. Camtasia'nın müziklerinden koy. Onlar copyright'e girmiyor diye biliyorum. Ben
Ben no copyright soundları
no copyright sound. Abi onları bulamadım ya.
N C S no copyright sounds yaz.
N C S ne?
N C S olması lazım. No copyright sounds yaz. Ee, çıkar o. Ben.
Oh! Akciğer style'ı!
<laughs> Ne yapıyorsun? Ay ya.
Akciğerleri yere atıyorum. Kardeş. Şimdi
O ne lan, Assassin gibi <laughs> kapamış.
<laughs> fantazi iğnesine dokunmadan ha.
Oğlum adam acayip kan kaybediyor lan, yapamayacaksın.
Güzelmiş.
It was going so well olacak sonra.
Aha oha! Baş parmak. Son hava bükücüyüm.
<laughs>
Allahu Ekber. Bismillah.
Ne Öldü.
Haydi bismillah. Allah!
<laughs> İçeri at, içeri at.
Öldü. <laughs> Açıl susam açıl. Açıl.
Lazer olmalı aslında öyle bölümlerde.
Aynen ya. Hadi seninle sonra görüşeceğiz.
Oha, havada slow motion yapıyor.
Tamam neyse öyle olsun yeriz. Son bakayım ne kadar dakikamız kalmış. Ee, kaç dakika kalmış? dokuz dakika. Son bir iki bölüm oynayabilirim çünkü benim bölümlerim üç dakika sürüyor genelde. Sık. Sıkma. <laughs>
Abi orta parmağın oradan çıkıyor biliyor musun?
Nereden?
Daha demin
Allahu Ekber.
kaldırmalı da Surgeon failed.
Bak kopardım. Bak. Koptu işte. Ne sikeceğim biliyor musun? <laughs>
SimCity niye açılmıyorsun?
Çünkü o simsiki. Oha akciğere bak.
Oha, akciğer balı girmiş. Bak ki akıyor. Heh. Şifremi asla bilemezsin sen.
Anam anam. Origin şifreni mi? Sen SimCity'yi aldın mı SimCity? Oha bir saniye, biraz önce çok enteresan bir şey oldu.
Abi şifremi niye kabul etmiyor?
Videoda göstereceğim sana.
May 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 may.
Gerizekalı çünkü internet yok.
Hayır bu kap bak kabul etti.
<laughs> Kötü oldum. <laughs>
<laughs> Ne oldu adam?
Hastamız çok hızlı kan kaybediyor. O zaman kan olalım. Bu zaten mantıklı bir şey. Niye iğrenç espri gibi bir cümle seçtim ki? W T F was that you motherfucker bitch. Ay gidiyor. Gidiyor. Hayır.
Hasta ölüyor lan, ölüyor.
Yapılacak tek bir şey var.
Sarp sen tablette videoları nasıl çekiyordun?
Fantazi. Neyi düşürdün yine?
Sen söylüyordun.
Nasıl çekiyorum? Kamerayla. Yani neyle çekiyorum ki? Arkadaşlar bu e, benim dilimde fantazidir. Kalem mi lan o? Ulan orta parmak çekiyorum.
Sarp senin ekranına ekranın o kadar kirli ki.
Ya kastım. Ana bacı kapı olacak. Bay bay Bob. Sana biraz önce bir orta parmak borcum vardı. İşaret parmak, orta parmak. Buyur.
P S P'de başka bir oyun yok mudur?
Var idi.
Nasıl?
Sen de sen de Bob'un akrabası. Dur dur kapıyı açıyorum.
Surprise motherfucker.
Video öldü. Tövbe estağfurullah. Simsiki oynuyor Emre. Ya yapma Emre şunu. Hemen dakikaya bakıyorum. altı dakikamız kalmış. Onlar da
Bilgisayarda ben kemik arasında kalmışlar.
Bunda mı?
He.
Bu ne lan ortada F P S istiyor. Oğlum şu sesini biraz kısar mısın? Hayır onun değil diğerini. Ne oynasam? Neyse ya. O şey e, burada görüşmek üzere.
Gençler, genç.
Tamam, buradaki videoyu durdurdum arkadaşlar. Hemen burada altı dakikamız kalmışken elimi gördünüz muhtemelen. Emre gel bakayım, tut şunu.
Ne?
School Driving oynayayım.
Ne? Ben P S P oynuyorum.
Ay sikeceğim. Birisi P S P'de oynar, birisi School Driving oynar. Neyse ben seni çekeyim. P S P daha iyi. Yani oyun oyun bakımından. G T A style'da.
Ne yapıyorsun manyak?
Emre açık verdi. <laughs> Emre şu an kameranın ne çektiğini göremezsin. <laughs> Kamerayı görüyor. Neyse ben de first person shooter yaparım. F P S. Dur dur dur.
Sen A E A E S Ice Bucket Challenge'ı sen şey yaptın mı?
Hayır.
Nereye gidiyorsun lan?
First person shooter yapıyorum.
Üstünü gelirse ben Aa, çıkmaya gidiyorsun. Abi inanmıyorum. G T A üçmüş lan bu.
Benim bilgisayarımdaki G T A'dan daha iyidir.
G T A kaç o?
Bir mi iki mi?
O kuş bakışı.
Aynen çok iğrenç, bok gibi.
Bok gibi G T A San Andreas varken. Bence en iyisi G T A San Andreas.
Şimdi Emre'nin Sims ikisine bakalım. SimCity.
Bu orijinal. Al sen oyna.
Niye kapat? Ya! Bak şarjdan çıkarmış.
Ne yapayım?
<laughs> Çok karışık.
Işık takım veya başka bir güç kaynağı. Abi bu benimkisiydi.
Hangisi? <laughs> Mal sen kendin çıkarmışsın.
Abi ben kendiminkisini çıkarmışım ama.
Tövbe, kendin ikisini çıkarmışsın. Gerekmiyor muydu Emre? O şu.
Adam satın.
<laughs> Zoom yaptım, hiç merak etme. üç dakikamız kaldı. Aç lan P S P'yi. Açıldı.
O bana, o beni görebiliyor yalnız, biliyor muydun?
Neyi görebiliyorsun?
Kamera. Neyse ben de başlıyorum videoya. Senin video açma tuşun ne?
F F on.
Benim F dokuz. F on beni durduruyor.
Fraps'te durdurma diye bir şey olmadığı için. Şu an çok zor konuşuyorum. Çünkü e,
Anladım Sarp, anladım.
vücudumun şurasıyla ve şurasıyla kamera tutuyorum.
Anlıyorum ben seni.
Like that. Gel şimdi kameranın olduğu tarafa göstermem. Neyse.
Abi,
Açın lan. Şu anki halimi görebiliyorsunuz herhalde. Dişlerimi kıpırdatarak konuşuyorum. Ah siktir, hapşuracağım, hapşuracağım Emre. Emre kamera. <laughs> Siktir kaldım böyle. Ah. Hapşuramadım.
abi kaydet durdur kısa yolu F dokuz amık.
Neyse ben burada videoyu şey yapayım mı?
Ya.
Vi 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 bitiriyorum.
Abi.
Benim P S P burada şarj ola.
Abi.
Dursun. Şu balkonda bitirem. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ee, abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Seviniriz. Emre'ye de aynısını yapın. Görüşmek üzere. Bye.
Galatasaray bak ne yapıyor?